Kamp yapmak için ideal yerler. Kamp yapmak macera dünyasında vazgeçilmez bir heyecandır. Eğer dağcılık, tırmanış veya base jump gibi doğa sporlarına meraklıysanız kamp yapmak sizin için de unutulmaz bir keyif olacaktır. Hele ki kamp yerleriniz aşağıda göreceğiniz maceralardaki gibi olursa eğlence garanti. Yıldızların altında. Eğer Afrika'daysanız kamp yapmak için en iyi mekanın aracın üstü olması normaldir. Niye mi? Hem Namib Çölü'nün eşsiz gece manzarasını seyredebilirsiniz, hem de uyurken sizi ziyaret edecek vahşi hayattan da korunabilirsiniz. Dinlenmek için ideal bir duvar. Stephen Colbert ve Robert Jesswin, Baffin Adası'ndaki Bookan Körfezi'nde eşsiz manzaranın tadını çıkarıyor. Buzul manzarasına karşı kamp. Vahşi doğa manzarası görmek için her zaman Kuzey Kutbu'na veya Afrika'nın göbeğine falan gitmenize de gerek yok. A B D'nin Seattle kentinde kısa bir araba yolculuğu ile gidilebilen Sahale Buzulu da dağcılara mükemmel bir sabah manzarası sunuyor. Karda uyku keyfi. Kar üzerinde bunu yapmak için ne ödül veriyorlarsa bu adam kesin onu kazanmıştır. İlla böyle bir gece geçireceğim diyorsanız aldığınız uyku tulumunun sıfırın altındaki ısıları da işe yaradığından emin olun. Kayalık tepeler. Eğer tırmanış yapıyorsanız bütün malzemenizi yanınızda taşımak zorundasınız. Ama bazen o kadar yükün arasında bir de çadır taşımak zor gelebilir. Açık hava ne güne duruyor? Günaydın Carrefour. David Lame, Carrefour'da çadırsız uyumaya karar vermiş. Aslında bu bir karardan ziyade bir mecburiyet. Çünkü alpin stil tırmanışında mümkün olduğu kadar hafif ve hızlı olmanız gerekir. Yani ihtiyacınız olandan fazlasını taşımak akıllıca değil. Fırtına çadırı. Biraz da yanına çadır almayı unutmayanlardan bahsedelim. Alistair Lee ve ekibinin Antarktika'daki tırmanışlarında bulabildikleri en iyi kamp yeri. Dik bir yamacın dümdüz duvarı. Buz mağarasında kamp. Buz otellerde konaklamak artık çok bilinen ve pahalı bir zevk. Ama usta maceracılar bu keyfi çok önceden keşfetmişlerdi. Hem de bedava. Bisiklet ve uyku tulumu. Neden illaki bir çadıra ihtiyacınız olsun? Son birkaç yıldır İngiliz maceracısı Alistair Humphreys yeni bir akıma öncülük ediyor ve insanları bisikletle yakın mesafelerde pedal basıp açık havada konaklayacakları ucuz gezilere teşvik ediyor. Fakat İngiltere'de ufak bir yağmur sorunu var. Zaten macera biraz da bu demek değil mi?